Mucit Anne kanalına hoş geldiniz. Tarifim için iki adet yumurtanın üzerine bir dolu yemek kaşığı yoğurt alıyorum. Hemen üzerine şöyle bir küp süzme peynir kullanacağım. Evde hangi peyniriniz varsa o peyniri de kullanabilirsiniz. Süzme peynirimi de bu şekilde karışımın içerisine ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Özellikle peynir yediremediğimiz küçük çocuklarımız için bu tarifi uygulayabilirsiniz. Şöyle pürüzsüz bir kıvam elde etmek için el blenderından geçiriyorum. Hamur yoğurmadan börek tadında nefis bir kahvaltılık hazırlayacağız. Kahvaltılık diyorum ama günün her saati rahatlıkla tüketilebilir. Evet, bakın şöyle el blenderımdan geçirdim. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Şimdi üzerine yarım su bardağı süt ekliyorum. Bir miktar tuz. Tuz miktarını e, peynirinizin, peynirin tuzluluk oranına göre ayarlarsanız çok iyi olacaktır. Şöyle bir çay bardağı un var elimde. Hemen bir miktar boşaltıyorum. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Evet, bir çay bardağı unun hepsini boşalttım. Bu tarifte genelde bir, bir buçuk çay bardağı un kullanıyorum. Ama her seferinde kontrollü bir şekilde ekliyorum ki tam kıvamını yakalayabilelim. Evet, şöyle yarım çay bardağı daha tam denk gelecek. Evet, şöyle yarım çay bardağı unumu daha boşaltacağım. Evet, yine toplamda bir buçuk çay bardağı un tam denk geldi benim için. Şöyle bir çay kaşığı da hamur kabartma tozu ekliyorum unutmadan. Kıvamını göstereyim sizlere. Bakın böyle akışkan yapıda krep gibi bir hamur elde ettik. Şimdi hemen böreğimizin yapma aşamasına geçeceğiz inşallah. Tereyağı ile her tarafını yağlamış olduğum tavamın içerisine bu hamur karışımının bir kısmını döküyorum. Yani yarısını dökebiliriz. Şöyle biraz daha dökmek istiyorum. Kalan diğer yarısını da üzerine dökeceğiz.
Rendelemiş olduğum kaşar peynirini serpiyorum bu şekilde. Burada eriyen bir peynir kullanırsanız çok güzel ve lezzetli olacaktır. Ben rendeledim. İsterseniz dilim dilim de koyabilirsiniz hamurun üzerine. Şöyle incecik doğramış olduğum maydanozum var. Maydanozumu da serpiyorum. Kalan hamurumu da üzerine dökeceğim. Mümkün olduğunca iki eşit parçaya ayırmaya çalışalım. Çayımız demleninceye kadar hazır olacak bir börek. Şöyle spatulamla düzeltmek istiyorum üstünü. Kısık ateşte kapağını kapatacağım ve ocağımda pişirmeye başlayacağım. Evet, bakın şöyle alt tarafı pişti bile. Şöyle üst tarafı göz göz olmaya başladığında ve tavanın içerisinde bu şekilde hareket etmeye başladığında alt tarafı pişmiş oluyor. Şimdi bir tabak yardımıyla ters çevireceğim. Üst tarafını da pişireceğim. Bakın böyle ters çevireceğim. Tavamın altını yine tereyağı ile yağlayacağım ve böreğimin alt tarafını pişireceğim. Bu şekilde hemen yağlamış olduğum tavamın içerisine alıyorum. Üzerine bir miktar kaşar rendesi ilave edeceğim ben. Bu tamamen tercih meselesi. Evet, bakın şöyle her iki tarafında altlı üstü pişirdim. Bakın yine hareket etmeye başladı. Evet, tam istediğim gibi oldu. Şimdi hemen dilimleyip sizlere iç yapısını da göstereceğim. Sıcak sıcak tüketmenizi öneriyorum. Ve şöyle bakın çıktı. Hemen dilimleyip göstereceğim. Evet, bakın çok güzel pişti ve yumuşacık şu şekilde. Hamur yoğurmadan, yorulmadan nefis bir kahvaltılık bir börek hazırladık. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Mucit Anne kanalına abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.